Yeni kanalımın ilk videosundan herkese yeniden merhaba. Sanki YouTube'a yeniden başlıyormuşum gibi bir his var içimde. Neden böyle oldu hiç anlamadım. Umarım <laughs> bir an önce geçer. Neyse, herkese yeniden merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çiğ köfte mukbang yapacağız. Yeni kanalımda ilk videom çiğ köfte olsun istedim. Çünkü önceki kanalımda biliyorsunuz güzel bir kanaldı. Çiğ köfte mukbanglarım genellikle hep çok komik olur. İnşallah bu videoda da yüzünüzü güldürürüm ve bana şans getirir. Bir an önce hızlıca yükseliriz, ünleniriz. Şimdi videoya başlamadan önce hemen bir küçük konuşma yapayım çünkü duygusal bir konuşma olacak. İlla ki benim videolarımı izlemişsinizdir. Normalde başka bir kanaldan videolar çekip her hafta yüklüyordum ama artık bu kanaldayız. Bunun nedeni de 3 yıldır YouTube'dayım ve hala ünlenememiş olmam. Sağ olsun YouTube'cum beni asla öne çıkarmıyor. Ana sayfanızda görmüyorsunuz, arayınca çıkmıyor falan filan derken herkesin tavsiyesi üzerine yeni kanalda hep beraber buluştuk arkadaşlar. Tamamdır. Kabine konuşmamı yaptığıma göre videomuza başlayabiliriz. Bugün çiğ köfte mukbang yapıyoruz. Zaten demiştim ama neden bir daha demeyeyim. Ve mukbangla birlikte tabii ki kanalımın so iconic, yani en ikonik olan, çok ikonik olan video içeriği Kızlar Soruyor'un tuhaf, garip sorularını okuyacağız. Siz de fark ettiğinizi bilmiyorum ama ben şunu şuraya koyacağım artık. Siz görmeyeceksiniz ama burada bir şey var. Ben bunu içeceğim onu, sakin ol. Siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama bazı kanallar yani gidiyor kızlar soruyor çekiyor. Tabii ki bir şey diyemem. Yani çekebilir, bu şey değil. Bunun patenti bana ait değil ama nedense anladınız siz. Arkadaşlar yalan mı yani? Kızlar soruyor bence bende kalmalı. Herkes kendi içerik bulsun. Ben gece gündüz düşündüm, bunu buldum. Siz de bence kendinize bir içerik bulun yani. Gelip benim içeriğimi çalmayın. Sonra bakıyorum yorumlara. Millet herkes böyle iyi yorumlar atmış ona. Ve benim kanalımda ben bunu çektiğimde kimse bunu atmıyor. Oysa ki bu içerik bana aitti. Gerçekten you broke my heart. Yani you are broke my heart. Hepiniz. Bir şey demeyeceğim. Benim kimi kitle tayfam biliyor zaten bu için. <laughs> Ben burada size hırsız <laughs> ne yaparsanız yapın arkadaşlar ama yani keşke deseydiniz ki arkadaşlar bu içeriği Metin'den gördüm. Hani zaten kanalı ünlenmiyor, yazık çocuğa, gidip bir abone olun deseydiniz. Üzülmedim değil o konuda. Ama canınız sağ olsun. Burada gidip de size ağlayamayacağım. Şimdi telefonumu da buraya koydum. İlk soruyla başlıyorum arkadaşlar. Soruları okumadım, sadece başlıklarından bu siktir boktan sorudur. Bunu ben kaydedeyim dedim yani.
Sizinle birlikte ilk defa okuyup tepkilerimi göstereceğim. İlk sorumuz. Birinin TC kimlik numarasıyla ne yapılır? Sevmediğim birinin TC'si elimde. Nelerini öğrenebilirim? Neler yapabilirim? Senin öncelikle bir zihinsel problemlerin var herhalde. Yani bunu akıl mantık kârı bir iş olarak ben görmüyorum açık. Kafamın gözükmüyormuş ya. Aa, herkes zaten kafam için izliyor beni. Şu kafam gözüksün. Bu yazdığın soruyla, sorduğun soruyla ben senin beyninin olmadığına karar verdim. Tıp geçmişime dayanarak. Yani bir insanı bir kere niye şey yaparsın? Bir insanla bir kere niye hayatında değilken uğraşırsın? Bunu bir kendine sor yani. Ben mesela birinin hakkında kötü düşünecek olsam, çok şükür ki düşünmüyorum. Düşünecek olsam diyorum ki yani ne değişecek? Elime ne geçecek? Siz de arkadaşlar lütfen hayatınızdan çıkmış kişiler için böyle kendinizi yormayın. Benim bir tane şey, artık arkadaşım demeyeceğim, tanıdığım biri vardı. Sürekli intikam, sürekli intikam. Bir kere dünyanın en boş şeyi intikam almak. Ya eline ne geçiyor? Hiçbir şey. Duygusal tatmin için birinin hayatını karartmak hoşuna gidiyorsa bir doktor yardımı al derim ben sana. Size lütfen bakın arkadaşlar, benim takipçilerim gerçekten çok özel ve seçilmiş insanlar. Böyle şeyler yapmayın, tamam mı? Sonraki soruya geçiyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Rüyamda Can Yaman'la öpüştüğümü gördüm. Soru başlığıyla yazılmış. Hiç kimseyle bugüne kadar öpüşmedim. Rüyamda kısa süreli öpüşüyordum ve ağzı kokuyordu. İçimden demek öpüşmek böyle bir şeymiş diyordum. Pardon, içimden demek öpüşmek böyle bir şeymiş diyordum. Akşamı bekle diyordu. What the fuck, bu ne? O adamı izlemem bile neden rüyama girmiş? Şimdi aşkım bu soruya <laughs> gerçekten cevap veremeyeceğim. Türkiye şu an zaten Can Yaman konusunda ikiye ayrılmış. Bir kısım gerçekten çok seviyor, bir kısım nefret ediyor. Ben Can Yaman'ın kim olduğunu bile daha doğru düzgün tanımıyorum. Ama sanırım çok da sevilen biri değil. Sevenler genellikle dizinin fan kitleleri. Tanımıyorum, bilemeyeceğim ama şöyle bir fiziği aklıma geliyor. Diyorum ki aferin, devam et. Sonraki soru. Karadeniz'de olup aynı sıkıntıyı yaşayan var mı arkadaşlar? Şu nasıl bir bardak tutmaktır? Ey cemaat-i Müslüman yani. Ben Karadenizliyim. Sinirli, huysuz, atarlı, asiyim. Genelde erkek arkadaş olarak da Karadenizlilerle çok iyi anlaşıyorum. Uzun ilişkim oldu. Mesela bir Kürt ile sevgili oldum. Kısa sürdü. Başka şehirlerden de. Hani dağ deyince sanıyorlar ki kızıyorum. Karadenizli olup da benimle aynı sıkıntıyı yaşayan var mı? Var. Gerçekten mesela bizde uy dağ falan diyoruz ya mesela. Sen de gel dağ mesela. O zaman biz sinirlenmiş olmuyoruz. <laughs> Dağ bizde Ne anlamı geliyor bilmiyorum. Sonraki soru. Kocam evli kadına sevdim seni demiş. Yorum yapar mısınız? Kocam evli kadına sevdim seni demiş. Bu kadın kocamın iş ortağı. Yalnız iş için değil hep arkandayım demiş. Sevdim seni lafını işini iyi yapsın diye gaza getirmek mi yoksa hoşlantı mı var arkadaşlar? Şimdi canım benim. Sadece sevdim seni dese tamam deriz ki ya. İş arkadaşı sevdim seni hadi iyisin hadi. Hadi iyisin. Ama yalnız iş için değil hep arkandayım demek. Bunu böyle çıkartıyorsun. Çöpe sarıyorsun. Atıyorsun veya bu yüzü böyle çıkartıyorsun. Bana yazıyorsun. Ben sana adres gönderiyorum. Yüzüğü bana gönderiyorsun. Şimdi niye çöpe atasın? Niye denize fırlatasın? Yani ihtiyacım var. Belki ben seviyorum takmayı. Bana gönder. Sonraki soru. Sorum ikizler erkeği hakkında okuyarak tamamını cevap verin lütfen. Şimdi bu soruyu ikizler erkeği olduğu için direkt esas aldım. Hiç okumadım. Çünkü ikizler erkeğim. Ve tam ikizler erkeğim. Keşke olmasa. <laughs> Yok ben seviyorum ikizler olmayı. Çünkü mesela bir şey ağlıyorum. 5 dakika sonra kalkıp göbek atıyorum yani. Gayet güzel bence ikizler olmak. Millet çok şey diyor ama yaşayan için güzel. Çok takıntılı bir ikizler erkeği vardı hayatımda. Yani kıskanıyordu beni, kafayı falan yerdi ayrıldıktan sonra. Aman birini bulacak diye. Ama ben ama. Neyse ama dengesiz tabii. Her ayrılık onun duygu değişmesinden oldu genelde. 2 ay önce de öyle oldu. Baktım numaramı silmiş. Kızdım, küfür çıktı ağzımdan ama %100 hak etti. Telefonunu kırmış. Doğru bu. Parantez içinde yazmış. Gerçekten kırmış yani telefonu. Bu sözden sonra bitsin bu ilişki dedi. 2 aydır da hiç konuşmadık. Sanmıyorum birini buldu. Arayışa girdi. İdarelik tuşlu telefonu var hatta. Bu saatten sonra geri dönmez mi adam, benden mi bekler? Ben de geri dönmedim. Hiç özür bile dilemedim. İkimiz de hatalıyız ama. Şimdi çocuk numaranı silmiş. Bitmiş. Sen gidiyorsun küfür ediyorsun. O yüzden sana hatalısın. Yani ben ikizlere laf söyletmem. Nedeni ikizler burcu olmamdan kaynaklıysan yani bitmiş ilişkiye niye küfür ediyorsun? Ya etmeseydim belki de barışırdı. Ama yani kesinlikle ikizler erkeğin bunda bir suçu yok. Sonraki soru. Cinsel yaşam kategorisinden partnerinin sevişirken kontrolsüz sesler çıkarması seni rahatsız eder mi?
Nasıl yani? Mesela nasıl sesler? Gidip Gümüşhane'deki dolmuşların korna sesi gibi çıkarırsa gerçekten eder ki Gümüşhane dolmuşlarının korna sesi nasıl biliyor musunuz? Böyle fi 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 falan, çok garip. <clears throat> Bu üniversite hayatı bana gerçekten çok değişik tecrübeler katıyor. Yani neden mesela böyle bir korna sesi var? Yeri gelmişken bunu da konuşmak isterim. Başka bir kız sormuş. Dudaklarım sanki bir kırmızı geldi böyle kamerada. Neyse. Nude isteyen erkekten korkulur mu? Altına da 42 yaşında bir adam neden böyle bir soru sordu? <laughs> Ne sence neden? Şimdi benim takipçilerim akıllı insanlar. Tabii ki de sizden nude isteyen erkeğe, nude isteyen birine nude atmıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar sakın böyle şeyler yapmayın. Kimseye güvenmeyin. Beterin beteri var. Dünyanın çivisi çıkmış. Biri zaten sizden nude istiyorsa o sizle cinsellik için konuşuyordur. Yoksa siz mesela onu istediğiniz vermezseniz biter. Yani boşuna siz olan size olur. Ortada kalmış olursunuz. Sakın nude isteğine yazmayın. Direkt engelleyin. Bu sevginiz olsa dahi. Olmaz. Erkeklere soru demiş bir gizli kadın üye. Ben de öyle biliyorum sanki böyle ne oluyor? Okuldan bir erkek birinden gizlice haber almak için bir şeyler yapar mı? Sınıfa birini mi sokar? Ne gibi hareketler yapar? Maalesef ki yapar. Bunu sadece erkekler de yapmıyor. Kızlar da yapıyor. Benim erkekle kızla arkadaşım olduğu için ben bunların hepsine şahit oldum. Gider sınıfa arkadaşını gönderir. Yok işte sen onun çevresindeki kişilerle konuş. Bakalım bir şey konuşacak mı? Ben bir şey duyarsan gel bana söyle. Bu tarz ithamlarda bulunur. Yaptırır yani. Yaptırmışlığım var biliyorum. <laughs> Sonraki soru. Seks yapmak istemediğiniz zaman partnerinizi nasıl reddedersiniz?
Yani lokmamı yutarken biraz düşünme fırsatım oldu. Sanırım ben şöyle reddederim. Seks yapmak istemiyorum derim. Sonraki soruyu bir erkek sormuş. Olgun dul komşum gel mi diyor. <laughs> Böyle sormuş ama ne yapayım? Apartmanda çok beğendiğim olgun ve dul bir bayan var. Bayan değil kadın. <laughs> Bir şey oldu bana. <laughs> Bayan değil kadın arkadaşlar. Bu konuda lütfen duyarlı olalım. <clears throat> Bugün arabasından bir şey alırken eğilmiş, beli açılmış. Ben de arkadan bakıyordum. Birden dönüp bana baktı gülümseyerek. İyi günler dedi. Bu ne? Bu film sahnesi mi? Yardım lazım mı diye sordum. Olursa çağırırım dedi. Bu ne demek? Başkası olsa sapık muamelesi yapardı bence. Şimdi yardım lazım olursa çağırırım demek bence gayet normal bir şey. Ve bunun anlamı yardıma ihtiyacım olursa seni çağırırım demek. Siz sapık bir zihniyete sahip olduğunuz için hemen şey anlıyorsunuz. Seks istediğim zaman seni çağırırım. Gerçekten garip insanlarsınız arkadaşlar. Yani size boydan girmek isterim. Boy bu arada 1.76-77 yani o civarlarda değişiyor. Lütfen bu zihniyetten kurtulun erkek takipçilerim. Sakın böyle insanlara benzemeyin, tamam mı? Sizin de anneniz bacınız var. Kızlar soruyor da lütfen masum erkekler takılmasın. Ben çok korkuyorum bir gün bozulacağım diye. Çünkü oranın kitlesi cenabet olduğu için İnşallah öyle biri olmam hayatım boyunca. En büyük duam budur. Ve sonraki soruya geçelim artık. Yine bir erkek sormuş ve yine zihinsel engelli bir erkek sormuş. Arabada oynaşacak kızı nereden bulabilirim? Uzağında arama. Ne gerizekalı insanlar. Allah'ım, Yüce Rabbim, herkes eli açsın dua etsin. Yüce Rabbim bu zihniyetteki insanları, böyle iğrenç insanları kendi yoluna çevirsin. Kendi yolundan ayırmasın. Amin. Sonraki soruyu bir kadın sormuş. Arkadaşlar, Allah sahibine bağışlasın lafına ne cevap verilir? Şimdi mantıken ne denir biliyor musunuz? Amin. Ama bit artık. Kızlar soruyorum. Şaşırtmadığı bir soru. Çişim geldi. Ne yapacağım? Demiş bir kadın. Evde değilim. Nereye yapayım? Ih yazmış. Vallahi abla bir pet şişe yap sen, gerçekten yutmasın, ziyan olmasın, sonra onu bir iç. Tamam mı ablası? Ablasının gölü.
Sen onu bir iç, tamam mı? Belki sen de ters tepki yapar. Bir zihin açıklığı gelir sana. Rezil. Ne pis insanlarsınız. Bakın yemek yiyorum. Yemek yerken okuduğum soruya bakın ya. Sonraki soru bir kadın sormuş. Sevdiğiniz adamın önceden başkasıyla birlikte olduğunu öğrenmek soru başlığıyla yazmış. Bazı hataları, birliktelikleri olmuş. İnsan kafaya takmasa da üzülüyor. Evlenmeden yaşamış bunları. Ben de bu konuda çok hassasım. Şimdiye kadar kimseyle böyle bir durumum olmadı. Sizce ayrılmalı mıyım? Kafama çok takılıyor demiş ablamız. Ablası şimdi sana şunu sormak isterim. Sen geçmişinde biriyle olsan, erkek sana dese ki ya sen geçmişinde hani yapmışsın bir şeyler, ben istemiyorum dese senin zoruna gitmez mi? Ve sen üzülmez misin? Şimdi karşındaki de yapınca sen istemem diyorsan o zaman bir sıkıntı vardır. Eğer dersen ki yok işte ben yapmıyorum, karşındaki de yapmasın. O zaman tamam. Derim ki tamam istemez. Ama sen yapıyorsun ama karşındaki de yapınca uuu diyorsan yani bir siktir git yani. Sonraki soruya geçiyorum. Burnum aktı acıdan. Ah ah, bu acılar ne ki, benim hayatımdaki acıları biraz konuşsam. Eski sevgilimi nasıl sinir ederim demiş bir kadın üye. Sinirlenip kıskanıp kudursun istiyorum. Lütfen tavsiye verir misiniz demiş. Şimdi altına da birisi çok güzel bir yanıt yazmış. Sen kendin kudurmuşsun, haberin yok. Gayet yerinde ve doğru bir cevap olmuş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu intikam şeyleri gerçekten o kadar... Allah'ım gerçekten beni düşürmesin böyle durumlara. Beni bu kadar alçaltmasın. Yani ne geçecek elinizde yani? Lütfen kudurmayın, tamam mı? İntikam almayın. Zaten benim takipçilerim yapmaz. Ben az çok tanıyorum kendi kimi kitleme. Bir kişi vardı zaten, ona da küstük. Çıktı abonelikten. İntikam peşine koşmayın, tamam mı? Boş işler. Gidin 2 rekat namaz kılın, şükredin sağlığınıza, daha iyi. Evet, yeni kanalımın yeni ve ilk videosunun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan bana abone olup kanalıma like atarsanız... Nasıl bir cümle? Pardon. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve like butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Çünkü like atarsanız videolarım keşfete düşecek ve daha çabuk keşfedileceğim. Önceki kanalımda böyle bir sorunum vardı. Bu kanalımda lütfen artık ilk videodan itibaren yükselişe geçmek istiyorum. Keşke şu kanalda dilim dönse. Dilim dönse ben neler anlatacağım ama dönmüyor.
Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Ne oluyor bu videoda? Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.